Evet, Maximum GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz tekrardan merhaba. Bugün e, Crysis Remastered'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. E, bu bölümde Yükseliş diye bir bölüme geçmiştik, helikopterli bir bölüme. Önceki bölümde de e, arkeoloğu almıştık, kaçırmıştık. E, yani koruma altına almıştık ve götürmüştük. E, bakalım şimdiki, yani bu bölümde bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. E, şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Kanal e, videoyu da beğenmeyi unutmayın. E, çünkü yani özel bir seri benim için ve tekrardan çekiyoruz. Hazırsanız şimdiden başlayalım. Yani bu aralar yani yaklaşık bir aydır kanala video gelmiyor. E, işlerimin yoğunluğundan dolayı en son Battlefield Bad Company ile birlikte bitirmiştik seriyi.
Sıkı tutunun baylar. Bugünkü hava tahmini bok gibi. İlerideki vadinin hava sahası düşman dolu ve hayatımda gördüğüm en berbat hava. Tutunun, yaklaşıyorlar. Dikkat, dikkat!
Pilot vuruldu. Kokpiti aç.
Pilotu kaybettik. Şuraya gir Teğmen. Hızla düşüyoruz. Yukarı çek! Yukarı çek!
bir dört, burası merkez, duyuyor musun?
Ha, helikopter hakimiyetini bize ver.
Merkez, ben Nomad, duyuyorum.
Ben bu bölümü hatırlıyorum.
Pilot öldü ve galiba motorda bir sorun var.
Çok sıkıntılıydı bu bölüm ya.
Uçağı kontrol altına aldım ama ben pilot değilim. Destek verin.
Anlaşıldı Nomad. Yedek motorun çalışmıyor. İticileri zorlamamak için düşük irtifada kal. Askerleri U S S Constitution'a hava araçlarıyla tahliye ediyoruz. Önünüzdeki dost birimleri görebiliyor musun?
Olumlu.
Güzel, onlarla kal. Seni vadiden geçirecekler.
Bizimle kal Nomad. İlerideki kampta saldırıya uğramış denizciler var.
Bunlarla mı gitsin?
Tahliye etmeye gidiyoruz.
F otuz altı eskortları havalandı ve yolda. Tahmini varış süresi beş dakika.
Anlaşıldı.
Şöyle ateşliyoruz.
Nomad yukarıda kal. Biz onları toplarken yukarıya göz kulak ol.
Anlaşıldı.
Düşman görüldü. Nomad düşmanla çarpışmaya hazır ol. Tamam, indik. Nomad bizi koru, yaralıları araca alalım.
İşte yani şu helikopteri yani şu canavarlara isabet ettirmek çok zor ya. Helikopter bayağı, yani sağa çevirdiğin zaman bayağı dönüyor. Yani elimizden geldiğince hızlı bir şekilde geçmek de şu hortumları da hatırlıyorum.
Burası bir sekiz.
İlerideki hortumları hatırlıyorum.
Gökyüzü hala çok sıcak. Pislik altı yönünde bize doğru geliyor. İkinci hedef saat dokuz yönünde. Hassiktir!
Şu hortumlara yaklaşmak, yaklaşmamak lazım.
Nomad, ikinci tahliye noktasına yaklaşıyorsun. Güvenlik kanalımızda kara birliklerimizden C Alamıyoruz. Aşağıda hayatta kalan birilerini görebiliyor musun?
Merkez, yükü aldık ve kalkışa hazırız.
Hava sahasını temizle Nomad. O kuşları yerden kaldırmamız gerek, tamam.
Anlaşıldı.
Hayır, hayır.
Aferin Nomad, iyi iş çıkardın. Gökyüzü temiz.
Heh.
Tüm birimler, hava sahası temiz. Kalkış işlemine devam edin. Nomad, dost birimlerle kal.
O hortuma yakalansaydık bayağı bir zaman kaybetmiş olurduk ya.
Minnettarız Nomad. Vadinin birkaç kilometre yukarısında bir tahliye noktası daha var.
Topukla Nomad, bizi izle.
Şunu düzgün tut. Burası tam fırtına vadisi.
Küre genişliyor. Solda kal Nomad, buzdan uzak dur. bir sekizden altı beşe, orada hayatta kalan birini görüyor musunuz?
Olumsuz. Güvenli kanallarda cevap yok. Geç kalmışız.
Allah kahretsin. Bir sonraki tahliye noktasına ilerliyoruz. üç kilometre doğuda.
Anlaşıldı.
Ha, burada şov başlıyor zaten.
Nomad, vadide yaralıları tahliye eden bir hava aracımız var. Havadan destek sağla, tamam.
Anlaşıldı merkez.
Burası Akbaba iki sıfır. Acil hava desteği bekliyoruz.
Dayan Akbaba, yoldayım.
Elini çabuk tut Nomad.
Ya nereden sıkıyor? Arkadan da sıkıyor ya.
Kalkış için gökyüzünü temizle. Tamam. Merkez, burada zulalanmış Kore cephanesi var. Constitution'a götürmeliyiz ama yükümüz çok fazla.
Siktir, küre yakın lan bize, küre.
Onları alabilecek bir kuş var mı?
Anlaşıldı iki sıfır, bir sekiz, altı beş. Oraya gidin ve cephaneyi toplayın. Nomad, gökyüzünü kontrol et.
Anlaşıldı merkez. Nomad, koru bizi.
Sıkıyor ya.
Akbaba iki sıfır, ben Nomad. Gökyüzü temiz.
Nerede o göt veren? Abi çok sinir oldum ya.
Anlaşıldı Nomad. Kalkışa devam ediyoruz. Tamam, havalandık. Yardım için sağ ol Nomad. Kuşları uçak gemisine geri götürelim.
Tüm birimler, ilerideki yolda saldırıya uğramış bir konvoy var. Destek sağlayabilirsiniz ama önceliğimiz bizim kuşları uçak gemisine ulaştırmak. Dikkatli olun, tamam.
Anlaşıldı merkez. Düşman her yerde ama elimden geleni yaparım.
Ya abi. Bir hortum daha ya. Bak çıktılar yine ya.
Ah siktir. Bu ibneler çok hızlı. Kom...
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Gitmeyeceksin abi. Buradan sıkacaksın ya.
Ah siktir. Bu ibneler çok hızlı. Konvoyun her yerini sarmışlar.
Ay senin ananın orospu çocuğu ya.
Zımbalayamıyorum. Bizimkileri burada benzetiyorlar. Lanet olsun. Konvoyun işi tamam çocuklar.
Soktu.
Onlar için bir şey yapamayız. Buradan çıkalım. Merkez, konvoyu kaybettik. Üsse dönüyoruz.
Anlaşıldı. Çıkabiliyorken oradan çıkın.
Nomad, üsse dönüyoruz. Bizi izle, sana yol göstereceğiz.
Şurada şurada sol tarafta bekliyor pezevenkler ya. Bas git abi, uğraşmaya uğraşmaya değmez ya. Ya önüme geçersen.
Ah siktir. Paramparça oluyorlar.
Hay aksi. Zavallıcık.
Onlara artık yardım edemeyiz. Bu adadan hemen gitmeliyiz.
Ha? Götlü ailesi seni. Gel gel ya, gevreme çık. Pezevenk.
Oradan çıkabildiğimize inanamıyorum. İyi iş Nomad.
Bak bak bak.
bir sıfır dokuzda uçuş düzenine dönüyoruz. on dokuz kilometreden geri sayın. Onları tek parça halinde götürelim.
İyi uçuş Nomad. Uçak gemisinden yirmi kilometre uzaktasın. Gökyüzü temiz. Onları eve getirin çocuklar.
Nomad, beni duyuyor musun? Uçak gemisine vardık. Yanımda Prophet ve Helena var. Sen neredesin?
Duyuyorum Psycho, yoldayım. Tahmini varış süresi on dakika.
Elini çabuk tut ahbap. Sana ufak
Evet, bir bölüm daha sonuna geldi. Bu bölümde final bölümü olacak. Hesap zamanı. Bu bölümde, yani final bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Nasıldım?
Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.
Hala hayattayız Teğmen. Bence çok iyiydi.